Video bahsedilen film hakkında spoiler içeriyor arkadaşlar. Dikkat edin. Thunderbolts, Marvel'ın en son yaptığı film ve birkaç yorumda kendim katmak istiyorum. Filmi tam anlamıyla beğenmedim. Kişisel puanım 6'ya çıkmaz. Nedenini söyleyeyim. Öncelikle Taskmaster harcandı. Taskmaster karakterini bilen bilir. Ama böyle kolayca harcanmaması gereken bir karakterdi. Ve artık kötü karakteri sevdirmek moda oldu resmen. Gerçekten yeter artık. Her kötü karakteri artık bir haklı sebep bulma ve izleyenin sempati kurmasını sağlamaktan vazgeçmeliler. Sağlam taş gibi bir kötü karakter göremez olduk. Filmde zaten kötü karakter yok. Valentina vardı diyorsanız Valentina bir bok değildi. Gelelim en önemli meseleye. MCU'da görülmüş en güçlü karakterlerden birisini gerçekten böylesine basit bir ekip ile mi tanıtmanız gerekiyordu? Doktor Doom geliyor. Ne bileyim, bir Thor filminde bir post credit sahnesi olabilirdi. Galaksinin koruyucularında bir sahne olabilirdi. Endgame filminde bir post credit olabilirdi. Bir de bu aşırı güçlü abimize bu ekibi saldırtan zihniyete de bir şey demiyorum. Kostümüne lafım yok. Gayet yeterliydi. Lewis abimize lafım yok. Yeteceği kadar oynadı adam. Ama Void suretinin o karanlık görüntüsü aşırı hoşuma gitti. Peki siz izlediyseniz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda.